Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Dubai çikolatası yapıyoruz. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki Dubai çikolatası keşfette hep önüme çıkıyor. Yok birisi yiyor, yok işte yapıyorlar. Ben dedim ki bu kadar ünlüyse ben neden yapmıyorum? Yani güzel olur diye düşündüm arkadaşlar. Hem dışarıdan satın alacağım hem de kendim yapacağım ve karşılaştıracağım. Bu arada arkadaşlar evde Dubai çikolatası yapmak istiyorsanız bu tarif güzel olursa alabilirsiniz. O zaman artık başlayalım. Arkadaşlar benim ilk önce ben şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ben birazdan sipariş vereceğim. Hemen vermeyeceğim. Çünkü hemen sipariş verdiğimizde yani sipariş verdiğimizde hemen geliyor. O nedenle biraz e, son dakikalara doğru vereceğim. Şimdi o zaman arkadaşlar malzemelerimizi söylüyorum. Malzemelerimiz e, künefe, çikolata, arkadaşlar e, fıstık ezmesi, zaten hepiniz biliyorsunuz. Fıstık ezmesi mi kreması mı değiş, yani kreması ile ezmesi aynı şey sanırım, öyle bir şey. Hem ayrıca arkadaşlar ben bir tane tarifte şeker olduğunu gördüm. Ee, normalde şeker katılıyor mu hiç bilmiyorum ama bir tarifte şeker katıldığını gördüm ve çok güzel olduğunu gördüm. O nedenle ben şeker de katacağım. Hem ayrıca arkadaşlar e, şöyle soslar aldım. Onları da yapacağım. Arkadaşlar bu soslar Kore'de satılıyormuş ama ben buradakinden aldım. Biraz pahalıya mal oldu ama yine de e, sizler için aldım. O zaman artık başlayalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle ben şuradan kap alacağım. Şöyle hemen. E, çünkü ilk öncelikle arkadaşlar büyük bir kase yani kap alacağım. Buna ilk öncelikle e, künefemizi kavurarak başlayacağız arkadaşlar. Şöyle koyalım. Ben hemen arkadaşlar e, şunu şuraya, ay ben neden oturuyorum? Hemen e, bir kaşık almam lazım. Evet arkadaşlar şeyimizi aldık. Şimdi bunu arkadaşlar ezmeye başlıyorum. Bunun da böyle ezilmesi lazım. Şöyle biraz da ezeyim arkadaşlar ben bunu. O zaman e, bu biraz zor bir işlem arkadaşlar. Ayrıca bunu kavurmanız lazım. İlk öncelikle biraz arkadaşlar ezeceğiz. Sonra da kavurma yani kavuracağız. İlk öncelikle ben o zaman bunu ezip geliyorum. Evet arkadaşlar şöyle e, ben bunu bayağı bir kavur yani ezdim. Şimdi ben bunu ocağa koyuyorum arkadaşlar. Ve bunun burada kavrulması lazım. Bu bayağı böyle o kadar simsiyah olmayacak arkadaşlar. Bayağı böyle bir on on beş dakika sonra kavrulduğunu daha iyi olacak. Çok siyahlaşmadan almanız lazım. Yoksa çok siyahlaşırsa arkadaşlar yani kötü olur diye düşünüyorum. Hem zaten tariflerde de çok siyahlaştırmıyorlar yani. Çok karartmıyorlar. Birazcık şey yapacaklar. Arkadaşlar ben şey yaparken de şunun E, eziyorum yani. Ezmeliyiz arkadaşlar. Yoksa tam şey olmaz. Parça parça olması lazım. Bütün olarak koymamalıyız. Yani daha benim gibi <laughs> ilk Dubai çikolatası yapacaksınız. Yani o yüzden söylüyorum. O zaman arkadaşlar bir on on beş dakika ben bunu böyle bir şey yapacağım. O zaman o zaman o zamana kadar görüşürüz. Evet arkadaşlar, resmen iki saattir şunu eziyorum. Artık yeter diye düşünüyorum. Şunun hemen altını kapatayım. Siyahlaşmasını çünkü çok istemiyorum. Kapanmıyor. Arkadaşlar kapanmıyor. Arkadaşlar kapatabildim. Şöyle alalım hemen. Şimdi ben arkadaşlar bunu fıstık ezmesiyle karıştıracağım. Fıstık ezmemiz arkadaşlar burada. E, yani burada istediğiniz bir fıstık ezmesini alabilirsiniz. Şimdi ben hemen bunu arkadaşlar döküyorum. Arkadaşlar ben söylemeyi unuttum. İki tane yapacağım bu arada ve e, o yüzden bayağı doldurdum. Şöyle şu şekerimizi çıkarayım, arkaya kalmış. Şöyle arkadaşlar ben şunu bayağı böyle döktüm. Yani sonuna kadar uğraştı ama ben bunun sonunda kahvaltıda yerim arkadaşlar. O kadar para verdik yani. Şimdi şu tenceremiz zaten hala burada, anlamadım. Kapatayım. Şimdi arkadaşlar ben bunu yaptım. O zaman ben bunu artık karıştıracağım. Bunun da arkadaşlar bayağı bir, bu sefer bunu bir çok fazla karıştırmanıza gerek yok. Zaten hemen karıştırınca hemen oluyor. beş on dakika karıştırırsanız yeter. O yüzden beş on dakika sonraya görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben şöyle ezdim, künefeyle bunlar karıştı. Şimdi ben bunu şuraya bırakacağım arkadaşlar ve çikolatamızı yapacağız. İlk önce aslında çikolata yapmamız lazım ama ben künefeden başladım. Ay künefe diyorum arkadaşlar. İsmini unuttum. Aşağıya yazarsınız. Ben iki saattir künefe diyorum. Neyse şimdi çikolatamızı şöyle koyalım arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, şöyle teker teker hepsini şey yaptım. Ben arkadaşlar iki tane yapacağım. Çünkü sonra eve sonra işte çocuklar da gelecek. Onlar şu an okuldalar. O zaten onlar da gelecek. Onları da vereceğim için iki tane yapacağım şimdilik. Beğenirlerse biraz daha yaparım. Şimdi arkadaşlar bunu buzluğa atmamız lazım. Birazcık don... Ay çikolata yaptım. Birazcık arkadaşlar donması lazım bunun. Çünkü kendine bir gelmesi lazım. Sonra bu iki şey donduktan sonra, yani içi ve dışı donduktan sonra bunları hazırlayacağız arkadaşlar. Ama içine ondan önce bir şeker atmamız lazım. Şöyle şekerimizi ben şöyle arkadaşlar dolduracağım. Şekerle daha tatlı olduğunu görüyorum. Şöyle döküyoruz arkadaşlar.
Evet. O zaman bunları ben şimdi buzdolabına koyacağım. Şu elimdeki şeyi de bırakayım. Buzdolabına, ay pardon. Derin dondurucuya koyacağım arkadaşlar. Buzluğa yani. O zaman bunlar bir 1-2 saat durması lazım arkadaşlar. Sonra bunları şey kaplara koyacağız ve biraz daha dondurmaya göndereceğiz. O sonra da zaten son aşamalara gelmiş bulunacağız. O zaman arkadaşlar ben bunları koyup geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bunları koydum. Ben yukarı çıkıp arkadaşlar telefonumu, telefonumu alacağım ve çikolatanın, yani Dubai çikolatasını sipariş edeceğim. O sırada zaten beraber sipariş edeceğiz ama o zaman ben telefonumu alıp geliyorum. Şimdi evet arkadaşlar, ben telefonumu aldım ve arayacağız ve sipariş edeceğiz ve hoparlörde konuşacağım. Yani sizin de duymanızı istiyorum. Şimdi şöyle çalıyor. Alo. Ee, alo merhabalar. Ee, merhabalar. Ee, ben Dubai çikolatası sipariş edecektim. Ee, evet. Peki ya Dubai çikolatası ne kadardı acaba? altı yüz lira. Ne? Ne? Gerçekten mi? altı yüz liralık değil var bunun? Ee, şey, bayağı içinde künefe ve fıstık ezmesi dolu olduğu için yani pahalı. Ama bu kadar pahalı olmaması lazım gerçekten. Yani ben evde yaptım bu kadar, yani bu kadar pahalı bile değildi gerçekten ya. O kadar fazla ki bu benim için. Ama tabii ki de alacağım. Ee, tamam. Bir tane o zaman alabilir miyim? Ee, tabii ki de. Adresinizi söyler misiniz? Ee, tamam. Söylüyorum. Tamam, biz o adrese göndereceğiz. Ee, tamam o zaman görüşmek üzere. Bu arada kaç saate gelir? Bir, bir iki saate gelir yani. Evet tamam, iyiymiş bu sefer. O zaman görüşmek üzere. Ben çikolatamızı bekliyorum. Bay bay. Arkadaşlar gerçekten bu neydi? Çok pahalı değil mi sizce? altı yüz liralık neyi var yani? Bu arada e, ben evimin adresi olduğu tarafı söylemedim. Yani söylemedim, ay söyledim ama o video, o sırada videoyu kestim arkadaşlar. Şimdi bir iki saate gelir dedim. Zaten bizim de o kaplara koymamız bir iki saate bulur. Zaten donacaklardı. O nedenle bir iki saat olması iyiymiş benim için. O zaman arkadaşlar ben televizyon izleyeceğim şurada. Burada televizyonu arkadaşlar buraya koymuşlar gerçekten. Ben neden televizyonu burada şey yapıyorum anlamıyorum. Ama neyse, o zaman ben arkadaşlar telefona bakacağım. Ee, Dubai çikolatasının gelmesini bekleyeceğim. bir iki saat sonra görüşürüz.
Evet arkadaşlar, bir iki saat e, geçti ama hala Dubai çikolatamız gelmedi. Ben de o sırada bebeğimle ilgilendim. Telefona baktım. Ve tabii ki de malzemelerimiz donmuştur diye düşünüyorum. Ve şimdi biz bunları kaba koyacağız. Gerçekten çok heyecanlı. Zaten kaba koyduğumuzda dondurmamıza gerek yok bence. Çünkü zaten donuk bir şekildeler. Biraz da erimesi lazım bence. Bunlar yapış yapış değil. Birazcık eriseler daha iyi. Çünkü sonuçta o kadar sert yiyemeyiz. Şimdi arkadaşlar buzdolabından çıkartacağım. Ama ilk öncelikle bebeğimi şuraya koyuyorum. Sen burada beni bekle. Ben hemen geliyorum. Şimdi arkadaşlar çok heyecanlıyım. Nasıl bir şey oldu? Evet arkadaşlar, buzdolabından çıkardım. Şu an bayağı donmuş bir şekildeler. O yüzden ben bunları şey yapacağım. Biraz şuraya ısıtmaları için koyacağım arkadaşlar. O kadar fazla... Ay neden hep düşüyor arkadaşlar? Bunları anlamıyorum. Şunları şuraya bir koymak istiyorum arkadaşlar. Hepsi çeşmeye gitti gerçekten. Neyse ben şunları e, toplayacağım arkadaşlar. Şu an buzdolabını açıp da götürmek hiç içimden gelmiyor. Hemen hepsini şuraya koyacağım arkadaşlar. Ama tabii ki de video bitince atacağım. Şimdi şu soslarımız kalacak. Çünkü biliyorsunuz ki arkadaşlar Dubai çikolatasının üstünde böyle böyle boya gibi bir şeyler oluyor. Baya güzel gözüküyor. Ben de onları yapmak için arkadaşlar soslar aldım. Böyle baya güzel soslar. Şimdi ben şimdi şunları şuraya alacağım arkadaşlar. Ama tabii ki de yere düşmeseler daha iyiydi. Bu ne arkadaşlar, yok oldular. Gerçekten. Bir tanesi arkadaşlar yok oldu. Yere düştü, onu artık kullanamayız yani. Şimdi hemen. Bu ne? Çıkar mısın lütfen? Tamam. Ha, ben tabaksız yapıyorum. Hani nasıl bir şey bu? Neye yapışıyorlar arkadaşlar yere? Şimdi şöyle çikolatamızı alıyoruz. Ben burada çok köşede durdum. Şu kabımı şuraya koyayım. Bu masa bana çok küçük geliyor. Şimdi şöyle koyayım. Üstüne de bunu yapayım. Bunun birleşmesi lazım ama. Arkadaşlar üst üste gelmiyorlar. Arkadaşlar yok böyle bir şey. Bakar mısın şu Dubai çikolatasına? Çok güzel ama biraz sanki böyle şey olmuş gibi. Biraz akıyor gibi ama gerçekten arkadaşlar çok güzel olduğuna eminim. Bakar mısınız şuna? Aşık oldum resmen. Şimdi ikincisi ay, gene yere düştü. Bir arkadaşlar yere düşünce parıldıyor. Ay, ayrıldılar birbirinden. Ay bu ne? Arkadaşlar bu ne?
Arkadaşlar az önceki <laughs> görüntü yüzünden gerçekten çok özür dilerim. Gerçekten çok iğrenç bir şeydi. Hemen çöpe attım. Nasıl bir şeyse artık o. Ama Dubai çikolatamı kurtardım yani. Dubai çikolatası farklı yerdeymiş. Ondan farklı bir şey. Az önce hani yere düşenler vardı ya arkadaşlar. Birleşmişler hepsi, millet kurmuşlar gerçekten. Ama buna ben bayıldım. Şimdi bunu ben bir şuraya koyayım. Şimdi arkadaşlar ikincisini yapacağız. Çikolatamızı <laughs> Şimdi arkadaşlar çikolatamızı alta koyuyoruz. Bunu da üstüne koyuyoruz. Sonra çikolatasını geri üstüne koyuyoruz. Zaten bunu hepiniz biliyorsunuzdur. Arkadaşlar resmen nefis bir şekilde görünüyor. Bunu yemeden duramayacağım gerçekten. Ama diğer Dubai çikolatamızı da bekliyoruz. Gerçek Dubai çikolatasını. Şimdi ben şunu gene şu kabıma koyuyorum. Tamam. Şimdi arkadaşlar gerçek Dubai çikolatasını bekliyorum. Gerçekten o gerçek Dubai çikolatası acaba bunlar kadar güzel mi olacak? Yoksa kötü mü olacak? Yoksa aynı mı tadı olacak? Çok merak ediyorum. Şimdi o zaman arkadaşlar ben diğer Dubai çikolatamızı bekliyorum. Geldiğinde geri videoyu açarım. Evet arkadaşlar gerçek Dubai çikolatası geldi. Şu an önümdeki Evet arkadaşlar biliyorsunuz ki videonun başında bir Kore malı göstermişim. Şöyle bir sos. Ve bunu da dökeceğim. Gerçeğinin üstüne dökmeme gerek yok. Çünkü gerçeğin üstüne zaten var. Ama benimin üstüne dökeceğim. İlk öncelikle şöyle sarı bir sos döküyorum. Gerçekten ay, bir dakika bebeğimin kafasına akıyor. Ama arkadaşlar bakar mısınız? Çok güzel değil mi sizce de? Şöyle ben ikisini de bayağı yaptım. Şimdi e, kırmızı sosuma geliyorum. Normalde arkadaşlar ben bunu pembe alacaktım ama pembeyi stokta kalmamış. O nedenle ben de kırmızısını aldım. Şöyle çok güzel. Şimdi o zaman şunu artık şu yere koyuyorum. Arkadaşlar çikolatasının üstü çıktı.
Çikolatasının üstü çıktı. Tamam arkadaşlar, düzelttim. Şimdi ilk önce benim Dubai çikolatamı bir deniyorum. Ay arkadaşlar çok güzel duruyor. Gerçekten bayılmış gibiyim, bakar mısınız? Şöyle. Arkadaşlar ben ay durun. Ben şimdi yiyorum. Gerçekten çok merak ediyorum. Çok güzel gözüküyor. İlk önce ben kendiminkinden bakacağım. Ama arkadaşlar ilk öncelikle dış görünüşünden bahsetmek istiyorum. Benimki birazcık büzüşmüş gibi. Onlarınki daha böyle modern şey duruyor. Benimkinin içi içinin kreması daha fazla gelmiş. Onlarınki tam oturmuş. Ama onlarınki daha güzel gözüküyor bir tık. Benimki böyle çok şey gözüküyor. Sanki üst üste şey yapmış gibi. Sıkıştırmış gibi. Onlarınki tam çok güzel gözüküyor. Üstündeki soslar benim döküşüm bir tık daha iyi olmuş. Onlar böyle bayağı bastırmış. Ben üstüne bayağı renk bastıranları hiç sevmiyorum. Ama yani bence onlarınki bir tık daha güzel gözüküyor dış görünüş olarak. Şimdi tatlarına bakacağım. İlk önce arkadaşlar hazırsanız ilk kendiminkini yiyorum. Arkadaşlar yok böyle bir şey, yemin ederim. Hayatımda yediğim en güzel çikolata gerçekten Dubai çikolatası. Yok böyle bir şey. Hemen arkadaşlar bu tarifi yapın. Mük yani. Ama tabii ki de evde yapılacak bile, yani evde yapılabileceği bir Dubai çikolatasına göre gerçekten çok güzel bir Dubai çikolatası. Ama diğerini de merak ediyorum. Şimdi arkadaşlar diğerini yiyorum. Hazırsanız arkadaşlar o beklenen an. Dürüt. Arkadaşlar yiyorum. Hazırsanız. No. Arkadaşlar bu bayıldım. Yemin ederim benimkinden bin basar. Ama arkadaşlar tabii ki de dışarıya göre çok ultra bir Dubai çikolatası. Kendi evimize göre yapılacak olursa evde yapılacak bir Dubai çikolatasına göre bizimki daha iyi. Ama dışarıda yapılabilecek bir Dubai çikolatasına göre onlarınki bin basar gerçekten. <coughs> O yüzden arkadaşlar bu Dubai çikolatası videomda tabii ki de dışarıdan aldığım hazır Dubai çikolatasına puan veriyorum. Ama dış görünüş ve tat olarak gerçekten çok güzel ikisi de. Dış görünüşü benimki bir tık daha kötü ama onlarınki gerçekten ultra güzel. Tatları benimki evde yapabilecek bir Dubai çikolatasına göre güzel. Ama onlarınki dışarıda, dışarıda yapılacak bir Dubai çikolatasına göre çok güzel.
Şimdi ben kendiminkine dokuz puan veriyorum. Aslında sekiz puan vereceğim. Dış görünüşünden kıracağım. Çünkü o büzüşmüş ve şey e, görünüşü iki puan kıracağım. sekiz puan. Onlarınkine on puan vereceğim arkadaşlar. O zaman bu videomuzdan bu kadar olsun arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Diğer videomda sizce ev turu gelsin mi? Yoksa farklı bir video mu gelsin? Bence ev turunu istersiniz diye düşünüyorum. O zaman herkese görüşmek üzere. Bay bay.